Şeytan aleyhillânin en çok ümitsizliğe düşürdüğü günahkarlar kim biliyor musunuz? Ya oğlum senin tövbenden ne olacak? He? Bugün tövbe ediyorsun, yarın bozuyorsun. He? Oğlum Allah seni affetmez. Bak bak, bir de iki ayaklı şeytanlar da var ha. Onlar da aynen böyle diyor. Allahu Teala nasıl ki kurumuş toprakları yağmurla diriltiyorsa, canlandırıyorsa, kalpleri ölmüş günahkarları, kafirleri nasıl diriltiyor? Tövbeyle. Ve ona iman şerefiyle bak onu diriltiyor. Bakın Allah Celle Celaluhu küfürden imana dönenlere diri diyor, diri. Görüyor musun ya? Diri. Allahu Ekber. Niye? Mümin hep diridir, canlıdır, hazırdır. Hazır kıta ya. Allah'ım ölmüş kalpleri Rabbim ziyadesiyle diriltsin. Amin. Allah'ım bizim imanlarımızı da en ekmel eylesin. Amin. Allah'ım bizim de tövbelerimize istikamet ikram etsin. Amin. Allah'ım bize de günahlarımızdan tam ciddi bir tövbe nasip etsin. Amin. Şeytan öyle diyor. Senden ne olacak diyor ya. Rabbimiz ne diyor? Kulum, kulum şu canın bedenden çıkmadığı müddetçe senin tövbeni Allah olarak ben kabul ederim diyor.